sağ bırakma. Öldür dedi. Seni bir kere öldürmek sana iyilik olur dedi. Halil sana her baktığında öleceksin. O da sana her baktığında ölecek. Bir kere değil gün öleceksiniz dedi. Ben öldüm bile. Canım. Bırak! Bırak dokunma bana! Menekşe. Neden bırakmadın? Neden ölmeme izin vermedin? ha...

şey yavrum yavrum korkutma beni anne gitti ona gitti vah vah elini kana bulayacak Süheyla. lale çocuk uyandı gel ne oluyor yok bir şey gel al şunu Abi bir şeyler yap ne olur. Ya nereye gitmiş bilsem. Komiser Ömer'i arayacağım. Dur ben ararım dur. Nereden bulmuş Halil onu? Ya bilmiyorum Nine. Bildiğim bir şey varsa bana yalan söyleyip gitti. Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim. Şşş. Alo komiserim ben Kadir. Söyle Kadir. Ya bizim Halil evden silah alıp gitmiş. Mustafa'nın izini buldu galiba. Silahlı öyle mi? Aa. Ya biz çaresiz kaldık komiserim. Ya ver bana. Telefonu cevap vermiyor. Korkuyoruz komiserim. Kötü bir şey olmadan buluşunu ne olur. Sakin olun. Bulmaya çalışıyoruz biz de. Nasıl yani? Sizin haberiniz var mı? Biliyor musunuz gittiğini? <laughs> Mithat Ateş burada. Durumu bildirdi. Mithat Ateş haber vermiş. Ah. Halliğin yerini tespit etmeye çalışıyoruz. Birazdan buluruz. Merak etmeyin. İyi tamam. Ben de geliyorum şimdi. Senin bir işin yok burada. Başım yeterince kalabalık. İşime engel olma. Tamam o zaman. Haber bekliyorsun. Kapatıyorum hadi. Tamam dedim. E ee, böyle oturacak mısınız? Bir şey yapmayacak mısınız? Kimsenin oturduğu yok Mithat Bey. Ekipler çalışıyor. Ee, ne zaman bulacaksınız oğlumu? İş işten geçtikten sonra mı? Nerede olduğunuzu unuttunuz galiba. Kendinize gelin. Halil için endişeleniyorum. Hayatı tehlikede. Mustafa ile karşılaşmadan bulun onu. Lütfen ona bir zarar gelmesin. Lütfen engel olun. Bize yeni bir oyun sergilemiyorsunuz inşallah. Oyun oynamıyorum. Oğlumu korumaya çalışıyorum. Başının derde girmesini istemiyorum. Bulun onu. Bulun oğlumu. Yavaş, yavaş. Oturun. Bak şunlara, ellerini çabuk tutsunlar. Bütün mobese kayıtları incelenecek. Telefonun yeri beş dakikaya kadar tespit edilecek, anlaşıldı mı? Anlaşıldı komiserim. üzülme. Bak arıyorlarmış, bulurlar hemen. Mithat Bey koşmuş polise bak. Ee, evlat işte. Bunca yaptığından sonra uçsa kaç yazar nene? O nereden bilmiş ki gitmiş polise? Ya ne bileyim, var bunun Mustafa'yla bir bağlantısı söylüyorum. Alma şu deyusun adını ağzına, alma. We'll <laughs> şey İyi misin yavrum? Yalan söyledi. Halil bana yalan söyledi. Doğruyu söylese bırakmayacağını biliyor tabi. Söz vermişti bana. O silah elini almayacaktı. Halil eli silahlı bir adam olmayacaktı. Babamdır. İçeride oynayacağım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne bu suratlar? Halil Mustafa'nın izini bulmuş. Silah alıp gitmiş peşinden. Nihayet. Hay Allah'ım ya. Hareket yapma çarparım. Annemin dediğini anlamadın galiba. Halil o herifin peşinde. Yüz yüze gelecekler belki de. Elinde silah var silah. Abi sus Allah aşkına. Bir şey olmayacak kuzum. Polis bulacak Halil'i. Merak etme sen. İçini ferah tut. Polise Hı. haber mi verdiniz? Ne yapacaktık ya? Niye engel oluyorsunuz? Niye rahat vermiyorsunuz adama? Bırakın alsın intikamımızı. Kurtarsın namusunu. Kes sesini kes artık! Kız! Ya, ya namus lafı etme bir daha Meneşe. sakın! Sakın intikam deme bana ya, yeter! Yavru, yapma. Yeter! Yeter! Melekşe! Kızım, Kızım şey yapma. yapma! Eh Hasan! Eh Hasan. Ne bekliyordunuz? YouTube oturacak mıydı hani? Erkekliğine yedirecek miydi bunu? Baba! Başı yerde mi gezecekti onu bu? Bugüne kadar durduğu kabahat. Yeter! Yeter! Hala akıllanmadın mı sen baba? Aynı laflarla beni doldurdun, ölümle burun buruna getirdin. Neler yaşadı şu kız senin yüzünden? Darma duman ettin bizi. Oğlum. Tam kafası bastı diyoruz, gene başlıyorsun. <laughs> Doğru konuş, kırarım kafanı. <laughs> şu anda Halil namlunun ucunda. Şu kızın haline bak da tut çeneni. Kadir! Affedersin Menekşe, affedersin. Özür dilerim. Affedersin Menekşe. Durma burada, git içeri hadi! Sen kime emir veriyorsun hey? Git elini yüzünü yıka, yürü! Sokaktan geldim, bütün pisliğinde durdun karşımızda. Git banyoya hadi! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.